Bunları tekrar etmeye başladılar. Bana da yakışıyor gayet güzel diyorlar.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba. Hocam merhabalar demiş Mehmetciğim, merhaba. Nasılsınız? Bugün erken saatte yayınımız. Pelin Su merhaba. Kerim merhaba. <laughs> Ya Can hocam demiş Tuğba'cığım, canım nasılsın? <laughs> Hayır. Hemen soru sorabiliyor muyuz demiş Mehmet. Canım bu yayın sadece 2021 öğrencilerine özel. Size yarın bir yayın açacağım ve cuma günü bir yayın açacağım. Zaten size bayağı bir yayın açıyorum 2020 öğrencilerime. Merhaba hocam demiş. Canım benim. Hoş geldiniz. 2021 öğrencileri burada mı? <laughs> Kimler 2021 öğrencileri? Keriman hoş geldin. Okuyamadığım isimler oluyor. Berkaycığım hoş geldin bir tanem. Hocam demiş canım. Merhaba hocam, nasılsınız demişsiniz. Harikayım arkadaşlar. İzmir Yargı Akademi'deyim. Kurumda açtım bugün yayını. Cumali hoş geldin canım benim. <laughs> 2021 öğrencimiz. Muammer hoş geldin. Burada ben 2021'leri görelim. <laughs> Hoş geldiniz Bal hocam. Canlarım siz de hoş geldiniz. Süper ya. Bugün yayınımızda sadece 2021'lerle alakalı birkaç yorum yapıp birazcık bir ders programı hazırlayıp çıkacağız. Ama sonra yarın yine 2020 öğrencilerimize kaldığımız yerden rehberliğimize devam edeceğiz. Dilara'cığım hoş geldin bir tanem. Merhabalar hocam demiş Emre. <laughs> Herkes burada. <laughs> Evet canlarım benim. Başlayalım mı? Evet ben hocam 2021 öğrencisiyim. Harika arkadaşlar. Süpersiniz. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an DM kutusu inanılmaz derecede dolu ve bu yüzden bu mesajlara cevap vermek inanın ki çok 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 zor. Bu konuda biraz anlayış bekliyorum sizden. O yüzden şu aralar mesajlara cevap vermem çok mümkün değil. Cumali ne zaman başlıyoruz demişsin. İzmir Yargı Akademi'ye kayıt olan başka öğrencilerim varsa bu yayında 17 Ekim itibariyle başlıyoruz canlarım benim. 17 Ekim'de başlamış oluyoruz. <laughs> Hocam 2029 merhaba demiş. Merhaba canım. Evet arkadaşlar, o zaman yavaş yavaş başlayayım diyorum. Görüntü ve ses nasıl? Güzel mi? Sizi çok seviyorum hocam demiş Berkaycığım. Ben sizi daha çok seviyorum arkadaşlar. Süper. 2021 öğrencilerim var şu an bu yayında daha çok. Hadi bakalım görelim sizleri. 2021 öğrencileri, bir de bölümleriniz neler? Arada onları da yazın bakalım. Hocam yine ben. <laughs> Canım gel tabii ki. Harikasınız.
Evet, güzel diyorlar. Dilara teşekkür ederim. Evet, süper. <laughs> Sizin gibi mükemmel yayın hocam demiş. Teşekkür ederim Berkaycığım. Süper arkadaşlar. Arkadaşlar kurumda olduğum için şimdi 2021 öğrencilerim için çocuk gelişimi var, elektrik var, makine var 2021, veterinerlik var ki veterinerlikte bizim Türkiye derecemiz var. Makinede de öyle Türkiye derecemiz var. Elektrik zaten genelde çok iyiler. Halkla ilişkiler ve tanıtım. İyi, süper. Arkadaşlar zaten bu 2021 öğrencileri sizin kazanmaktan başka çareniz yok. Siz kendinize inandıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle kazanacaksınız. Bunu unutmayın. Aa, Kaan gelmiş. Ege Üniversitesi iklimlendirmeden öğrencim. Kaan'cığım hoş geldin. Kolay gelsin, iyi yayınlar hocam demiş. Seni gördüğüme çok sevindim bir tane. Buraya da bekliyorum, kuruma da bekliyorum. Çık gel her zaman. Çocuk gelişimi ama okul öncesi öğretmenliğine çevireceğim demiş. Süpersin Merve. Süper. Özel eğitim, adalet çok iyi arkadaşlar. Hedefleriniz çok iyi. Siz hedefe odaklanın. Zaten sizden belli şeyler istiyorum. Hedeflerinize odaklanacaksınız bir. Hedef nereye gitmek istediğinizi yazacaksınız odanıza iki. Bazı şeyler istiyorum. Bir de size bir program yapacağım. Genelde çok fazla mesaj geldiği için bu çok fazla gelen mesaj için size bir program yaptım. Bizim dershanemiz başlayana kadar, derslerimiz bizim 17 Ekim itibariyle başlıyor. 17 Ekim'e kadar size bir program yaptım. Bu programı uygulamanızı istiyorum arkadaşlar. O zaman ben de sizi çok seviyorum hocam. İyi ki varsınız. En kısa zamanda geleceğim demiş Kaan'cığım. Çok sevindim bu mesajına. Seni görmek çok güzel. Evet, o zaman arkadaşlar hadi başlayalım. <laughs> Kolay gelsin hocam. İyi yayınlar. Zeynep ben demiş. Süpersiniz. Arkadaşlar bugünkü yayınım sadece 2021 öğrencilerine 32 günlük bir program yaptım. Bu programa uymanızı istiyorum. Biz dershanede başlayana kadar dershaneye gelecek arkadaşlarımız için, özellikle İzmir Yargı Akademi öğrencileri için sizlerin iki seçeneği var. İster son tatillerinizi yapın, rahat olun, benimle birlikte başlayın. Son tatillerinizi yapın, rahat rahat dinlenin. İsterseniz sizler de şimdiden başlayın, birlikte çok daha güzel şeyler yapalım. Ama sizin için zorunlu değil. Şimdi arkadaşlar bazı öğrencilerimiz bize sürekli mesaj atıyorlar. İşte hocam ben 2021 öğrencisiyim, işte bize ne zaman program yapacaksınız gibi gibi. Biliyorsunuz arkadaşlar ben genelde 2021 öğrencileri için de 2020 öğrencileri için de bol bol yaptım. Sizin için ders programları hazırladım. Bu ders programları hazırladığım için 2021 öğrencilerine de böyle bir ders programı hazırlıyorum. İlk ders programınız şimdi başladı. Evet, ilk ders programınız şimdi başlıyor ama şu soruya da hemen bir cevap vereyim. Beyza adlı bir öğrencim. DGS ile yerleştikten sonraki yıl puan kesiliyormuş, sonraki yıllar kesilmiyormuş. Doğru mu? Doğru bir tanem. Eğer bir üniversiteye gidersen, yerleşirsen ve o üniversiteye yerleştiğin halde o üniversiteye başlamazsan ve seneye tekrar bir DGS'ye girersen tabii ki puanın kesilir. O yüzden tercihlerde biz şunu diyoruz. Gitmeyeceğin üniversiteye yerleşme, yani gitme, tercih yapma. Bu konuda senin için çok çok önemli. <laughs> Herkese başarılar 2020'liler olarak, süper. Arkadaşlar bu arada bu gelen sesler hala Instagram'ın sesi, yani sizden yorumların sesi. 9000 yoruma ulaşmışız. Sizi tebrik ediyorum. Şunu bir durdurmak istiyorum. Şöyle bir durdurdum. Şöyle tercih analizi yapacağım ya arkadaşlar. 9000 yorum olmuş. Bu 9000 yorum nasıl olacak inanın ben de bilmiyorum. <laughs> Bunları konuşacağız. Özellikle 2020 öğrencileri için konuşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar kısacık bir yorumları kapatıyorum. Hemen size 32 günlük programı sunacağım. Bu 32 günlük programa uyumanızı çok çok istiyorum. Mesela bir soru daha gelmiş. Soruları gördükçe cevap vermeden geçemiyorum. Mühendis _86 sizi çok seviyorum demiş. Ben sizi daha çok seviyorum arkadaşlar. Merveciğim sormuş. Hocam açık öğretimden AÖF'ten örgüne geçiş var mı? Lütfen cevap verin. Tabii ki var bir tane. Evet hocam, dershanenize gelemeyecek öğrencileriniz için devamı gelecek mi programın? Evet arkadaşlar, sınava benimle başlıyorsunuz. Sınavı benimle bitiriyorsunuz. Bütün yıl birlikteyiz. Tabii siz de isterseniz. Hem İzmir Yargı Akademi olarak biz sizin yanınızdayız, hem de Fidan hocanız olarak ben sizin yanınızdayım. Ama en çok İzmir Yargı Akademi'ye, Murat hocamıza çok teşekkür ederiz. Hocam harikasınız demiş bir tanem, teşekkür ederim. <laughs> Gönlünüze göre versin. Amin amin, bence de. O zaman hadi bakalım. Şimdilik yorumları kapatıyorum canlarım. Yorumları kapatınca daha dikkatli konuşabileceğim. Evet, yorumları kapattım. Bu arada çiçeklerimin güzelliği şöyle bir. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi 2021 öğrencileri beni güzelce dinleyin arkadaşlar. Öncelikle sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar hayatınızda ne olduysa oldu. Geçmişte kaldı. Başarılar da, başarısızlıklar da. Önünde bir tane sınav var ve bu sınavın adı DGS, yani dikey geçiş sınavı. Yani arkadaşlar bu sınav senin için niye önemli? Bu sınav senin hayatındaki her şeyi etkileyen bir sınav. Yani maaşını, özlük hakkını, emekliliğini, sigortanı, aklına gelebilecek her şeyini etkileyen bir sınav. Sen şu an 2 yıllıktasın, evet. Ama sen şu an 4 yıllığa geçip atıyorum adaletsen hukuk fakültesine geçeceksin. Teknikersen mühendis olacaksın. Atıyorum hemşire olacaksın. Atıyorum okul öncesi öğretmeni. Atıyorum çocuk gelişimi öğretmeni. Arkadaşlar bu bölümlerin hepsi senin hayat kaliteni, hayat şartlarını, maaşını birebir etkileyen bölümler. Bu yüzden öncelikle şunu unutma. Ne için savaştığını unutma. Ve YKS'de arkadaşlar baktığın zaman türev var, integral var, trigonometri var, aklına gelecek işte sadece matematik kısmı bu. Fizik var, kimya var, din kültürü var, ya coğrafya var, tarih var. YKS'de bütün sınavlar var. DGS'de sadece 2 tane ders. Biri Türkçe, biri matematik. Bunu unutma 2021 öğrencisi.
Sonra YKS'de senin rakiplerin kimler? Anadolu liseleri, fen liseleri. DGS'de senin rakiplerin kimler? Genellikle 2 yıllık mezunların yine senin arkadaşların, yine senin çevren, yine senin gördüğün kişiler. Ki DGS'de rakip azdır dediğimiz zaman, rakiplerine baktığın zaman da şu. Bütün meslek yüksekokulları mı senin rakibin? Hayır. Aynı bölümden olan kişiler zaten senin rakibin ki aynı bölümden olan kişiler bile aynı yeri tercih etmek zorunda olmadığı için onlar bile senin rakibin değil. Yani rakip giderek daha çok azalıyor. Bu yüzden DGS zaten ÖSYM'nin yaptığı sana en büyük kolaylık. O yüzden ÖSYM hakkında şikayet etme. DGS'ye kızma. Zaten 2 tane dersin var. Mühendis olacaksan genelde say puanın senin için önemli. Sözel bölümler için söz puanı önemli. Eşit ağırlık bölümler için eşit ağırlık puanları önemli. Tabii okul puanlarının da etkisi var. Bu da ön lisans başarı puanı. Bunu zaten biz 2020 öğrencileriyle defalarca konuştuk. Şu an 2021 öğrencileri yeni tanıştığı için böyle bir DGS hakkında genel bir bilgilendirme yapıyorum. Kalpler geliyor. Sizi çok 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 seviyorum. Şimdi arkadaşlar biz dershanemizde İzmir Yargı Akademi'de 17 Ekim itibariyle derslere başlayacağız. Derslere başladığımız andan itibaren zaten kuruma gelecek öğrenciler her şeyi bana bırakacak. Onların her şeyini ben tasarlayacağım. Ama örneğin dışarıdan dinleyen öğrencilerimiz var. Sosyal medya aracılığıyla ulaştığım çok fazla kalp var. Çok fazla sevdiğim canım öğrencilerim var. Sizler de benim öğrencimsiniz. Dışarıdan olan öğrenciler için ise şu andan itibaren ilk programımızı yayınlıyorum. 32 günlük bir programımız. Sonra dershanemiz bizim de eğitimlerimiz başladığı andan itibaren size de bazen haftalık, bazen aylık işin yoğunluğuna göre ve sizin neye çalışmanız gerektiğine göre ayrıca planlar ve programlar yapılacak, devam edecek. Yani DGS'ye bizimle hazırlanacaksınız. İzmir Yargı Akademi ile Fidan hocanızla hazırlanacaksınız ve bu sınavı alacaksınız. Çünkü bu sınav senin için çok önemli. Bu sınav senin hayatının sınavı. Bu sınav senin alacağın maaş, bu sınav senin emekliliğin, bu sınav senin annem ne iş yapıyor, babam ne iş yapıyor sorusunun cevabı. Bu yüzden bunları unutma. 2021 öğrencisi, sen bu hedefi istiyorsun, sen kendine inan, sonra bana inan, başarabileceğine inan, tamam mı? Şunu da söylüyorum ben genelde, bu cümle genelde artık ben çok fazla kullandım daha önceki yayınlarımda. Eğer bir şeyi istiyorsan onu kesinlikle elde edersin. Bu kadar basit. Ya da diğer bir cümlelerimden bir tanesi. Engeller hiçbir zaman seni durdurmasın, daha da güçlendirsin. Ya da daha dün denk geldim, böyle bir video var, bir hocamız söylüyor ama ben bu hocamızın söylediği cümleye sonuna kadar katılıyorum. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler başarısızlığın bedelini ömür boyu ödemek zorunda kalırlar. Yani bir dönemlik başarı, eğer ki sen DGS'ye hazırlanmak istiyorsan gerektiğinde çok çalışacaksın, disiplinli çalışacaksın, düzenli çalışacaksın, gerek maddi gerek manevi kitapları alacaksın, düzenli ve disiplinli program yapacaksın, gerek evinde gerek özel destek alarak. Ama sen eğer ki bu sınavı istiyorsan bu sınavı almak için her şeyi yapacaksın. İşte bu. Hayalin neyse, hedefin neyse, olmak istediğin yer neyse şu an oraya gitmek için savaşacaksın.
Ayrıca şu an pandemi sürecinde gördüğünüz arkadaşlar. Atıyorum 2 yıllık mezunuyuz, iş sektörü belli, özel sektör belli, ne iş yapacağız belli. Açıkçası 4 yıllığa tamamlayıp ciddi anlamda iyi bir yerlere gelirseniz hayatınızda çok çok daha iyi adımlar atmış olursunuz. Çok çok daha geleceğiniz için yatırımlar yapmış olursunuz. Önemli olan bunların farkına vardıktan sonra rehberlik kısmı bizde, hazırlanma kısmı bizde. İşte İzmir Yargı Akademi olarak siz hem hazırlanmayı isteyin hem rehberliği isteyin. Gerisine biz size yardımcı olacağız. Şimdi o zaman gelelim bu 32 günlük programıma. Arkadaşlar birinci gün şunu istiyorum. Hatta birinci gün değil. Programımda size bu 32 günlük programımda görmenizi istediğim toplamda 7 tane konu var. Bu konular temel konulardır. Bu konuları bilmenizi, yemenizi, hatta yutmanızı istiyorum. Bu konulara çok çok çalışmanızı istiyorum. Bu konular hangisi? Birinci konum temel kavramlar. 5 gün boyunca temel kavramlar çalışmanı istiyorum. Temel kavramlar çok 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 önemli. Neden önemli bu temel kavramlar? Örneğin sayısal mantık soruları var. Sayısal mantık sorularında bir şekil veriyor adam. Şekilde diyor ki toplam formülünü uygulayacaksın. Toplam formülünü nereden alacaksın? Temel kavramlardan. 1. 5 gün boyunca temel kavramları çalıştın. İkinci konum çözümleme. Çözümlemeye çalışmanı istiyorum. Bak bugün ayın 14'ü. Ben sizden bu programı Ekim ayının 17'sine kadar bitirmenizi istiyorum. Yani yaklaşık size 32 günlük bir aylık bir program yaptım. Dediğim şekilde yaparsanız zaten toplamda yaklaşık bir 2400 soru görmüş olacaksınız. Dediğim şekilde yaparsanız bir temel atmış olacaksınız. Zaten bunu olmazsa ya yazan bir arkadaşımız olursa ya paylaşırız ya da olmazsa ben paylaşırım tekrar. 1. 5 gün boyunca temel kavramlar çözdün. 2. Çözümleme, 4 gün boyunca çözümleme çözeceksin. 3. Asal çarpanlara ayırma. Asal çarpanlara ayırma önemli bir konu. Bu yüzden bunu 5 gün boyunca çalışacaksın. 4. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayıları 5 gün boyunca çalışmanı istiyorum. 5. Denklem ve eşitsizlikler. Denklem ve eşitsizliklere de 5 gün boyunca çalışmanı istiyorum. Çünkü denklem ve eşitsizlikler özellikle problemlerin altyapısını oluşturuyor. Bunları size söylememin, her söylediğimin belli bir mantığı var arkadaşlar. Bu mantıklar düşünülmüş, üzerine analizler edilmiş, geliştirilmiş programlardır. Bu yüzden bu programa uymaya çalışın. Bu benim için çok önemli. Denklem ve eşitsizliklere 5 gün boyunca çalışacaksın. Sonra 6. konum üslü sayılar. Üslü sayılar 4 gün, köklü sayılar var. Köklü sayılar 4 gün. Bu 7 konuyu bitirdiğin zaman toplamda saydığım günler toplamda 32 günlük bir program ediyor. Peki bu 7 konuyu 32 günlük programı nasıl bitireceksin arkadaşlar? Eğer ki matematik temelim hiç yok diyorsan arkadaşlar şundan bile başlayabilirsin. Bir kere çözdüğün her soru senin için önemli. Hangi kaynaktan çalışmalıyım hocam? Hangi kaynaktan çalıştığının benim için bir önemi yok. Ben şunu istiyorum şimdilik sizden. Özellikle 3 tane çözümlü soru bankası kitabı alın ya da çözümlü konu anlatımı kitabı alın. Yani çözümlü bir kitap alın.
3 tane kitap alın. Örneğin hangi konuyu söyledim size? Temel kavramlar. Öncelikle temel kavramlar birinci testte çözdün, ikinci testte çözdün, üçüncü testte çözdün. Sonra diğer kaynağa geçiyorsun, yine temel kavramlar. Sonra diğer kaynağa geçiyorsun, yine temel kavramlar. Temel kavramlar testleri bittikten sonra 5 gün boyunca bunu yapıyorsun. Sonra çözümleme konusuna geçiyorsun. Çözümleme konusunda kaç gün dedim? 4 gün ve 3 farklı kitaptan, mümkünse 3 farklı yayından, mümkünse 3 farklı kaynaktan bunu çözüyorsun. Onun dışında eğer ki matematik hiç altyapın yoksa şundan bile başlayabilirsin. Benim için hiç sakıncası yok. Arkadaşlar bir kere işlem önceliğini bilmen lazım kesinlikle. Bu ileride kuracağın denklemler için çok önemli. Denklem kurmayı bilmen lazım. Bunlar kesinlikle çok çok önemli. İşlem önceliğini bil, denklem kurmayı bil, temel kavramları bil. Bir de en önemli olan şeylerden biri arkadaşlar, daha önce DGS hazırlanmış ve şu an yayında olan arkadaşlarımız varsa biraz kolay gelebilir ama arkadaşlar şunun ayrımını iyi yapın. Soruda doğal sayı mı diyor, soruda tam sayı mı diyor, soruda tam sayılar kümesi mi diyor, soruda rasyonel sayılar kümesi mi diyor. Yani bu yüzden temel kavramları, sayıları, yani bu işin temelini iyi oturtman lazım. Zaten biz bu yüzden İzmir Yargı Akademi'de 17 Ekim itibariyle temel matematikle derslerimize başlayacağız. Yani temelden tekrar bir alacağız ama siz şimdiden hazırlanmak istiyorsanız çok çok fazla mesaj var. Çok çok fazla beklediğinizi ve heyecanlandığınızı biliyorum. Bu heyecanlanmanız ve beklemeniz bir yeri kazanacağınızın işaretidir. Hayallerinizi gerçekleştireceğinizin işaretidir ve hayallerinizi ne kadar çok istediğinizin işaretidir. Bu yüzden ben de bunu biliyorum. 32 gün boyunca bu programa uymanızı istiyorum. Günlük arkadaşlar minimum 4 test çözmenizi istiyorum. 4 test. 4 test ne demek? 20 sorudan saysam 80 soru eder. 80 soru çarpı 32 gün dediğimiz zaman hemen sizin için bir yapalım. <laughs> Sizce çarpın. Hatta böyle direkt 80 çarpı 32 dedim. Günlük 80 soru çözersen sen 17 Ekim tarihine kadar 2560 soru çözmüş olacaksın. 2560 soru görmen demek senin sınava hazırlanman demek arkadaşlar. Zaten ne kadar çok soru çözersek sınavı o kadar kolaylayacağız. Ne kadar çok çalışırsak o kadar çok garanti edeceğiz. Ne kadar iyi, doğru ve düzenli, disiplinli çalışırsak o kadar üniversitelerden üniversite beğeneceğiz tercih yaparken. Örneğin puanınız düşük olursa tercih yapmak benim için çok daha zor oluyor. Ama puanınız yüksek olursa daha iyi yerleri yazarken, örneğin şöyle Türkiye derecelerinde çok fazla yaptık. Tek tercih. Yani çünkü adam zaten derece yapıyor. Yani tek tercih, 3 tercih, 2 tercih. Yani o aşamalara gelebilirsin.
Türkiye derecesi yapan öğrencilerin de senden hiçbir farkı yok. Türkiye derecesi yapan öğrenciler de aslında başlarken hiçbir şeydi. Eksiyle başlayan arkadaşlarımız vardı. Eksi 5 net, eksi 3 net, 0 net, 2 net. Mesele nereden başladığın değil ama mesele başlaman. Mesele harekete geçmen. O yüzden başla. Ya profesyonel destek al ya evinde düzenli ve disiplinli çalış ama ne yapıyorsan yap, başla bir yerden. Neden başlamak zorundasın? Kendin için, geleceğin için, hayatın için başlamak zorundasın. Bunu sakın unutma. O yüzden 32 günlük programıma söyledim. 7 tane temel konu başlığım var. Bazılarına 5 gün çalışacaksın, bazılarına 4 gün çalışacaksın. Toplamda günlük 4 test çözeceksin. Günlük 80 soru çözmeni istiyorum. Günlük 80 soru çözerken çözdüğün soruları etiket yapıp bana da paylaşabilirsin. DGS rehberim hesabını paylaşabilirsin. İzmir Yargı Akademi'yi paylaşabilirsin. Ya da çalışan arkadaşlarınızla yorumlarda buluşabilirsiniz. Yani arkadaşlar bu bir süreç. Bu yola birlikte çıkıyoruz. Bu yolu inşallah birlikte tamamlayacağız. Bu yolu inşallah mühendis olarak tamamlayacağız. Bu yolu inşallah avukat olarak tamamlayacağız. Ya da hayallerine kavuşmuş bir hemşire, veteriner, fizyoterapi, çocuk gelişimci, okul öncesi öğretmeni, artık her neyse, olmak istediğin hayalin neyse 2 tane ders var ve hayalin için bunu yapmak zorundasın. Şimdilik benim size söyleyeceğim bu şekilde. Yorumları açıyorum. Bir 5 dakika daha duruyorum. Sonra da yorumları kapatıp artık kurumda olduğum için bu yayını bu kadarlık, 2021 öğrenciler için bu kadarlık deyip kesiyorum arkadaşlar. Nasıl programımız? Biraz ağır mı? Size nasıl geldi? Direkt başlıyoruz böyle hemen. Berkaycığım ilk yorum geldi. Eda'cığım senden de geldi. Nasıl arkadaşlar programımız? 32 günlük program yapmamıza sevindiniz mi? Bir tanesiniz hocam demiş. Bana bu yetiyor zaten arkadaşlar. Bu güzel yorumlarınız yetiyor. Çok teşekkür ederim. Hocam programı yayınlayın. Yayınlarız ama zaten bunu da kaydedeceğim. Evet arkadaşlar, sözel için söylemiş miydiniz? Sözel için ayrıca bir program yapacağım. Çünkü sözel öğrencilerinde çok daha farklı şeyler var. DGS 2021 alt tire alt tire hocam süpersiniz demiş. Çok teşekkür ederim. Kerimancığım hocam iyi yayını kaydeder misiniz? Kaydedeceğim arkadaşlar. Canım hocam yine çok güzelsiniz demiş. Canım çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dershane şart mı diyen bir öğrencimiz olmuş. Arkadaşlar düzenli ve disiplinli çalışacaksanız ve matematikte altyapınız varsa, yani bir hoca size anlatması gerekmiyorsa evinizde çalışabilirsiniz. Ama dershaneye gelmeniz açıkçası bu işi garanti haline getirir. Çünkü dershanede sana bir hoca anlatacak, düzenli ve disiplinli bir programın olacak gibi gibi, yani sana çok çok fazla denemelerin olacak, yayınların olacak, özel bir eğitim sistemin olacak. Bu işi garanti haline getirir. Hocam kaynak önerisi arkadaşlar, soru çözün de hangi kaynaktan çözerseniz çözün. Çünkü şu an yeni başlıyoruz. Yeni başladığımız için önemli olan en büyük hedefimiz mümkün olduğunca çok soru çözmek.
Vallahi hocam yemin ederim küllerimizden yeniden doğacağız sizinle inşallah demiş. Canım teşekkür ederim. İyi ki varsın gerçekten. Maşallahınız var hocam demiş. Rümeysa Nur. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dilber Altan 21 yazmış. Çok sağ ol. Rümeysa.Nur. Fidan Hoca, Fidan Hoca. İyi ki varsın DGS'cilerin başında. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sizleri çok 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 seviyorum. O zaman 2021 DGS'ciler için söz vermiştim. Söz verdiğim gibi yayını açtım. İyi ki varsınız demiş Demetciğim. Asıl sizler iyi ki varsınız. Yine bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ederiz Betül'cüm demiş Betül'cüm. Betül Altıra Yıldız. Hocam iyi ki sizinle tanışmışım. Arkadaşlar siz bana güç veriyorsunuz. Ben de size güç vermek istiyorum. Merak etmeyin, sözelciler için tekrar bir yorumlar yapılacak. Sözelciler için tekrar bir ders çalışma programı açılacak. Bu şu anlık ilk programımız, ilk 2021 öğrencileriyle buluşmamız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Angel Hoca demiş çocuk gelişimli. Çok sağ ol. Kerimancığım hemen bu hafta içinde, yani ya bu hafta içinde tekrar sözelciler için yayın açarım. 2021 sözelciler için diye duyururum zaten. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. En kısa zamanda canlı yayında buluşmak üzere demiş. Yarın 2020 öğrencileri için 10 bölümün tercih analizi var. Yarın günlerden Salı. <laughs> Yarın 10 bölüm için 2020 öğrenciler için tercih analizimiz var. Ve Cuma günü yine yayınımız var. Bunlar hep 2020 öğrenciler için. Sadece ben 2021 öğrencilerime pas geçmemek için bir yayın açayım dedim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.